Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri aslında bir rüya ile atılmıştı. Peki, Osman Gazi'nin gördüğü bu rüyanın sırrını biliyor musunuz? Osman Gazi, Şeyh Edebali'nin dergahında misafir olduğunda gece çok etkileyici bir rüya görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ay doğar ve Osman Gazi'nin göğsüne girer. Ardından bir çınar ağacı çıkar ve gölgesi tüm dünyayı kaplar. Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin bu rüyasını şöyle yorumlar: Senin soyundan büyük bir devlet doğacak ve tüm dünyaya adalet yayılacak. Ve gerçekten de Osmanlı İmparatorluğu bu rüyanın ardından tarih sahnesine çıktı. Osmanlı'nın temelini atan bu rüya sadece bir kehanet miydi yoksa ilahi bir işaret mi? Sizce büyük devletler sadece savaşla mı kurulur yoksa bir inanç ve vizyon ile mi? Yorumlara yazın.